Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a devam ediyoruz. Sizlerle birlikte adamları trollemeye çalışacağım ve ha evet, internete bağlamayı yine unuttum. Çok güzel. Hemen bağlayıp geleyim. Devam edelim. İngilizce yapacağım. Ve gençler bakın, şunu şurada bırakırsanız Türk gelme ihtimali var. Türk gelebilir. Türk serverına girsem daha iyi olurdu ama Türk serverı yok. Şuna gireceğim o yüzden. Selamünaleyküm baba. Siyah olabiliriz. Siyah olup şunu takacağım. Güzel oluyor. Giremeyeceğim. O yüzden ben gireceğim. 5 kişilik gireceğim. Mor oldu. Mor da güzeldir. Mor olup hemen şuradan şu şapkayı seçebilirim ya da şunu. Evet, mor şu daha iyi oldu sanki. Hadi başlatın abi. Gençler başlat. Heh, başlatıyorlar. Başlattılar. Crime olabilir. Şeyde varmış. Çok kişi çıkıyor. Katil olamadığı için. Bugün sizlerle gençler katil olursam katil arkadaşlarımı ismini bilmeyeceğim. Hani katil olan kişileri söyleyeceğim. Biri bulundu, ceset bulundu. İnşallah çok uzun sürmez ya. Skip vereceğim. Skip geldi mi? Skip vereceğim. <clears throat> Adamlar da hızlı oynama yapabilirler diye umuyorum. Bu arada sevdiğiniz oyunları yazabilirsiniz. Hani sevdiğiniz like atarım falan, hani ben bu oyunu severim falan derseniz şey yapabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz oyunu önerilerinizi. Hemen oynarım. Bu arada yorumlar gelmemeye başladı. Yorum atarsanız mutlu olurum.
Yorumlar beni destekliyor filan, bazı arkadaşlarımız yazıyor. Bana attılar, çok güzel. Neden öyle bir şey yaptınız? İyi değiller abi. Ben ortalıkta oynamadığımdan muhtemelen bana attılar. Ben burada duruyorum abi bak. Ya da katil şey yaptı. Katiller bana verdi. Bak, dur bekle. Hemen olay çıktı. Hemen olayı tamir edelim. Şey çıktı yani. Hacklendi. Elektrik merkezi ve attı. Hemen şunu yapayım. Tamam. Bu kapıyı da yapacağım. Tamam. Bunlar da hepsini Allah belanızı versin. Adam geldi beni kesti. Mantıklı bir hareket. Reklam geldi. Hemen reklam. Orada gençler. Dur şunu buradan çıkalım. Buradan başka bir server geldi. Başlıyor. Şimdi renk bu ya. Turuncu. Oh yeah. Yes. Şöyle olalım. 9 kişi var. Katil olabiliriz diye umuyorum. İnşallah yani olacağız. Şöyle yan yana. Başladık. Crewmate. Bu arada herkesin daha hızlı başlama şansınız var. Benim laboratuvarda bir görevim varmış. Yok. Ha, burada değildir. Bekle. Şurada. Bunu eksi 18'e çekeceğiz. Tamam, yaptım. Etraf açıldı. Ben şu adam beni... Dur, bu adamla mı gitsem? Gelme. Gelme, gelme, gelme. Hızlı. Evet, çıkıyor adam. Çıksın. Evet. Ceset bu. Çok güzel. Red olabilir. Kırmızı olabilir. Kimseyi görmedim diye bir şey diyor sanırım.
Bence red diyor. Ben red'e vereceğim. Red olabilir gençler. Hani kendisi kesip kendisini reportlamış. Kendisi reportlamış olabilir. Bu ne bilmiyorum. Bunun ne olduğunu yazarsanız mutlu olurum. Şu pembe sanırım AFK ama değilmiş. Niga. Niga da değil. Bitti. Beyaz. Neden ona attın oyunu? Bak beyaz olabilir. Ha, değilmiş. Peki kim? Şu üstten şuraya gireceğim. Şuradaki görevimi yapacağım. Al. Al. Al al al. Al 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 al. Al, vurdum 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 vurdum. Vurdum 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 vurdum. Vurdum vurdum. Bitti. Biraz zor bir görev. Gerçekten sevmediğim bir görev. Ama veriyor. Neredeyse hep veriyor. Ha, bu eğlenceli bir görev gençler. Hemen bu görevi anlatayım sizlere. Allah belanı. <laughs> Bırakmadan oynuyorsunuz. Dur. Yapayım ben şunu. Ve yukarı çık. Yana git. Değil. Olmadı. Şimdi ilkten şöyle, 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 şöyle. Abi fazla gittim. Biraz zor ama eğlenceli bir görev. Burada dur. Abi. Ya ben bunu bir daha mı uğraşacağım şimdi? Of. Oo. Hala iki kişi var, sıkıntılı. İki kişi varsa sıkıntılı var diye biliyorum. Hayır, şey yazıyor. Kahverengiye dedim. Kahverengiye de verdim. Bakalım kimlere verecekler.
Hayır, white diyor. White'a verilecek muhtemelen ama orange. White veya orange. Abi siyah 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 black. İki kişi black diyor. Hadi. Hadi hadi pembe. Pembeli AFK gençler. Ha. Hala saldırıyor. Oha. Dur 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 dur. Gidebilirim. Adam yanında bulunacağım. Adam yanında bulunacağım. Adam yanında bulunacağım. Dur. Bak yanındayım abi. Yanındayım abi. Yanındayım abi. Neden bastın? Neden bastın? White diyeceğim. White'ı suçlayacağım. Herkes white diyor abi. White gitti. White, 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 white. White gitti abi, white. White. İmkanı yok. Bir kişi kaldı, o yüzden dikkatli oynamalıyız. Evet, 4 kişi kalacak. Hadi oylamayı bitirin. Şu an 2 kişi kaldı.
Gençler. Beyaz gitti. Dedim abi. Imposter'mış dedim. Değilmiş. Dur değilmiş. Dur değilmiş. Dur bekle. <clears throat> Ben kaçayım. Kaç kaç görevleri bitirelim. Bastılar. Pink, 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 pink. Black dedim. Oha 2-2. Turuncu pembe bana inanıyor. Siyah ve bana inanmıyor. Kahverengi bana inanmıyor. <clears throat> Şu an hızlı basabilirler. Kim basarsa ona vereceğim. Bu adam beni öldürmesini istiyorum. Öldürürse şey olur gençler. Neredesin? Neredesin? Kaçtın. Gelin beni öldürün abi. Brown falan beni öldürürse şey olacak gençler. Onlar gidecek. Ama Pink beni öldürürse gitmez muhtemelen. A, Pink derler. Gider. Yani kim beni öldürürse gider. Neyse yapmayacağım ya. Sıkıcı. Neyse tamam yapayım. Bilgisayardan kolay da. Üf, yapmayacağım. Yapmayacağım, yapmayacağım. Hı. Sıkıcı. Aha, gel, gel, kes, gel, kes, gel, kes. Kes. Kes beni. Kes. Oh, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel kanka. Çok güzel kanka. Kör. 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 Ölü var orada. Beden var orada. Beden. Black. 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 Hadi black. Hadi black. <clears throat> Evet, inanıyor.
Vent'ten çıktı diyor. İnanır inşallah kahverengi. İnanmazsa gitti. İnanmadı aptal. Aptal ya, aptal ya. Bu kadar aptal biri yok ya. Alayım post. Aptal. Gerçekten ciddi aptal yani. Neden şey yapıyorsun ki? Veriyorsun. Çıkıyorum. Saçmalık gerçekten yapmak istiyorum kendime. Şey, o yüzden server'a gireceğim. Server'da 8 kişi var. Ben mor olacağım. Şapkamı da şunu takacağım. <clears throat> Başlasın. Imposter olamayacağız muhtemelen. Evet, imposter'lık. Imposter'ız. Bittiniz abi. Hani dayanamayacaksınız muhtemelen. Ama gittiler. Lan. Lan. Bitti. Çok kolay. Neden? Bitti oyun. Adamlar katil olamayınca. Şöyle ikili alayım. İkili de şu üçlü server'a gireyim. Uçun abi, uçun. Biraz oyundan server'a dörtlü server'a gireyim. Dur bekle, dur. Altı server'a girdim. 7 oldu filan. Hemen 8. 9, hadi 9 da gelecek, 9 da gelecek. Şuradan da 10 gelecek bak şuradan. Hadi gel. 10. 10. 10 gelecek şimdi. Gelmedi. Neden gelmedi lan? Başlayacağım. Neresi full abi?
Server'a da girmek istemiyorum. Full diyecek. 5 kişilik server. Güzel. Bak 6 kişi oldu. Hadi. Hadi. Bak şuradan adam gelecek. Kesin şuradan adam gelecek. Of dedim. Dedim şuradan da adam gelecek şimdi. Hadi. Hadi oğlum. Geliyor. Hadi. Şimdi katil olamıyoruz gençler. Çok güzel. Kendime inanıyorum, bu sefer katil olacağız. Hadi kendime inanıyorum, bu sefer katil olacağız. Hadi. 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 Hadi başlasın. <clears throat> Bu sefer katil olacağız abi. Kesin katil oluruz. Katil oluruz kesin. Kesin katil oluruz. Yok. Dur, son bir gireceğim gençler. Ama şey diyeceğim. Görüşürüz diyeceğim. Bay bay diyeceğim. Maçta da derim muhtemelen. Katil olursak devam edeceğiz tabii ki de. O zaman 1 2 3 5 saniyelik görüşürüz. Ya devam edeceğim ya da 2 3 kere denedim. 3 katil aldım filan. Bakın yani bakın hani 5 dakika bekle diyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.